Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde S Q L Server ile veri tabanı oluşturma konusunu anlatacağız. Veri tabanı temel kavramları neydi? Onlardan bahsedelim. Veri tabanı yapımız arkadaşlar şu şekilde tablolardan oluşan temel olarak bir yapı. E, İngilizce database. Tablolar ise arkadaşlar satır ve sütunlardan oluşuyor. E, satırlara row, sütunlara ise column ismini veriyoruz. Kayıt olarak da Türkçe'ye e, çevrilmiş row kelimesi. Sütunlara ise başlık ismini vereceğiz. E, ama zaman zaman alan e, kelimesi de kullanılabiliyor başlıklar için. Şimdi S Q L Server ile ilgili e, veri tabanı oluşturma işlemlerine başlamak için Management Studio'yu açıyorum. Yani yönetim programını açıyorum. S Q L Server üzerinde arkadaşlar şu temel işlemleri yapacağız. Öncelikle bir veri tabanı oluşturacağız. Evet, Management Studio açıldı. İsterseniz Windows Authentication'la şifresiz, isterseniz daha önceki videolarda anlattığımız gibi S Q L Server Authentication'la şifre ile giriş yapabilirsiniz. Connect diyerek şifreyle giriş yapıyorum ben. Database içerisine yeni bir veri tabanı ekleyeceğiz. Daha önce bir otopark veri tabanı eklenmiş. Ee, istediğimiz kadar veri tabanı ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Otopark veri tabanı içerisinde bir bakalım öncelikle. Gördüğünüz gibi üç tane tablo var Tables'ın içerisinde. Tabloların içeriğini görmek istersek sağ tuş Select Top bin Rows diyerek, yani ilk bin kaydı göster anlamında bir komut. Tablo içerisindeki ilk bin kaydı bu şekilde görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Model içerisinde neler varmış bakalım. Bunun da üzerine sağ tuşa tıklayıp Select diyoruz. Bunun içerisinde de araçlara ait marka ve model bilgileri var. Markaların içerisinde neler varmış bakalım. Dört tane marka bilgisi var. Bu otopark tablosu ile ilgili e, bilgi, bilgiler bunlar arkadaşlar. Bunları kullanmayacağız. Biz yeni bir veri tabanı ekleyeceğiz. Database üzerine sağ tuşa tıklıyorum. New Database diyorum. Veri tabanımın ismi okul database olsun. OK diyerek veri tabanımı oluşturdum. Şu anda içerisi boş. Yani herhangi bir tablo yok. Yeni bir tablo eklemek için Tables üzerine sağ tuşa tıklıyorum. New Table diyerek yeni tablomu oluşturuyorum. Tablomun içerisinde şu alanlar olacak arkadaşlar. Yani şu başlıklar olacak. I D, ad, soyad, okul no ve sınıf başlıkları olacak. Bunların veri türleri de buradaki gibi ayarlanacak. Şimdi bunları ekleyelim. Öncelikle bir I D alanı ekliyorum. Türü sayı türünde olacak, yani int. İkinci olarak ad alanı ekliyorum. Türü ise nchar da olabilir, nvarchar da olabilir. Soyad diyelim. Buna da nvarchar diyelim.
Bir de okul numarası olsun. Okul no. Bunun için de int sayı türünü kullanalım. Sınıf bilgisi için de nvarchar e, elliyi kullanalım yine. Bu şekilde tablomun başlıklarını oluşturdum. Yapmam gereken diğer bir işlem de e, birincil anahtar olacak alanı seçmek, başlığı seçmek. Birincil anahtar için genellikle I D veya kimlik alanları kullanılır arkadaşlar. Sağ tuşa tıklayıp Set Primary Key diyerek birincil anahtar özelliği vermiş oluyorum I D başlığına. İkinci olarak da bu I D alanının otomatik artan sayı özelliğine e, kavuşmasını istiyorum. Bunun için de alttaki sütun özelliklerinden Identity Specification'ı yes yapıyorum. Bu şekilde I D bilgisini ben girme, girmeme gerek kalmayacak. Otomatik olarak kendisi sayısal bir değer verecek. Artan e, sayısal değerler verecek arkadaşlar S Q L Server. Bunu kaydedip kapatıyorum. Tablo ismi olarak öğrenci, Türkçe karakter kullanmadan öğrenci ismini veriyorum. Tablom eklendi ama burada görünebilmesi için burayı yenilemem gerekiyor. Evet, öğrenci tablosunu ekledim. Burada yapabileceğimiz temel işlemler neler, onlardan bahsedelim. Öğrenci tablosu üzerinde sağ tuşa tıklayarak e, şu işlemler, genellikle biz kullanacağız bu işlemleri. Design diyerek tablo yapısını değiştirebiliriz. Az önceki alan ekleme ekranı tekrar açılacaktır, design ekranı. Örneğin yeni bir alan ekleyebilirsiniz veya mevcut alanları değiştirebilirsiniz. Mesela adres alanı ekleyelim. Bu da nvarchar max olsun. Daha elli karakterden de uzun olabileceği için adres bilgisi. Birinci yapabileceğim tablo işlemi bu arkadaşlar. Design yani tasarımı değiştirmek. İkinci olarak select diyerek içerisindeki verileri listeleyebilirim. Üstte listeleme komutumuz select. Altta ise select komutunun sonucunda tablo içeriği görünmekte. Şu anda tablonun içeriği boş. Başka yapılabilecek diğer bir işlem de edit işlemi, yani düzenleme işlemi. Düzenleme işlemi ile arkadaşlar tablonun içeriğindeki kayıtları değiştirebilirsiniz, silebilirsiniz veya ekleme işlemi yapabilirsiniz. Birkaç bilgi ekleyelim. Örneğin bir öğrenci ekleyelim. Gördüğünüz gibi kayıt ekleme işlemlerini bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Burada önemli bir kavram da null kavramı. Null boş anlamına gelen bir ifade arkadaşlar. Herhangi bir veri girişi yapılmayan alanlar null değerini barındırıyor. İkinci bir bilgi daha girelim. Veli kısa diyelim.
Evet, bu şekilde kayıt girişlerini gerçekleştirebiliyoruz manuel olarak. Tekrar select komutunu e, uygulayabiliriz veya burada zaten daha önceden alış, açılmış bir select komutu vardı. Bunu yeniden çalıştırabiliriz. Bunu yeniden çalıştırabilmek için yukarıdan execute komutunu veya F beş kısa yolunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Execute dediğimizde bu komut tekrar çalışacak ve tablonun içeriği aşağıda sonuç ekranında görünecektir. S Q L Server ile ilgili temelde yapabileceğimiz işlemler bunlar arkadaşlar. Ee, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer birden fazla veri tabanımız varsa işlem yapacağımız veri tabanını buradan seçmemiz gerekiyor. Yani ben otopark tablosu ile ilgili bir işlem yapacaksam buraya yazdığım komut e, otopark tablosunu çalıştırmaz. Ya da şöyle söyleyeyim. Burada otopark tablosu seçiliyken bu komutu çalıştırmak istediğimde, öğrenci tablosu ile ilgili bu komutu çalıştırmak istediğimde gördüğünüz gibi zaten hata verdi. Yani bu tabloyu bulamadığına dair bir hata verdi. Otopark tablosunda çünkü öğrenci tablosu yok. Bunu değiştirerek bu hatadan kurtulabilirsiniz. Şu anda çalıştı. Execute diyerek. Kendi S Q L komutlarını da yazabilir, komutlarınızı da yazabilirsiniz. Nasıl? Örneğin sağ tuş tıklayıp e, database üzerinde new query diyerek boş bir sorgu ekranı açıp kendi sorgularınızı yazabilirsiniz. Örneğin bir kayıtta biz ekleyelim. Insert into öğrenci ad, soyad, e, okul no, sınıf ve adres, bu bilgileri içeren bir S Q L komutu yazalım. I D bilgisini eklemedim fark ettiyseniz. I D bilgisi çünkü otomatik bir sayı, benim e, insert ile yeni e, kayıt eklerken bunu belirtmeme gerek yok. Sıra numarası neyse onu verecektir otomatik olarak. Tırnak içerisinde bazı bilgiler girelim. Evet, sırayla şuradaki alanlara uygun değerleri giriyorum. Adı Ahmet, soyadı Orta, numarası bir bir bir, bu da on A olsun. Adresi de Konya olsun. Evet, bu kodu execute diyerek çalıştırdığım zaman evet, Vales kelimesinde bir hata olduğunu söylüyor. Burada U harfi eksik olmuş. Tekrar execute diyelim. Evet, herhangi bir hata vermedi. Bir kayıt eklendi e, mesajı ile kaydımı ekledi arkadaşlar. Tekrar içeriğine bakacak olursak öğrenci tablosunun içeriğine sağ tuş select diyerek yaptığım işlem sonucunda Ahmet kaydı da eklenmiş oldu. Bu şekilde New Query penceresiyle de kendi kodlarınızı çalıştırabilirsiniz. E, kaydedebilirsiniz. Bu kodları kaydedip daha sonra tekrar tekrar çalıştırabilirsiniz. Örneğin çok uzun bir S Q L kodu yazdınız, tekrar yazmak istemiyorsunuz. Dolayısıyla bu kodu kaydedip örneğin e, öğrenci listesi diyelim.
S Q L. Bunu kaydedelim. Daha sonra bu S Q L kodunu tekrar veya bu insert kodunu tekrar ne yapabilirsiniz? Ee, çağırabilirsiniz buradan. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir işlemle arkadaşlar, anlatmamız gereken diğer bir işlem de e, yedekleme işlemi, yani backup ve geri yükleme işlemi. Bir veri tabanını yedeğini şu şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. E, veri tabanı işlemlerinde yedek çok önemli. Neden dersiniz? Bilgiler, bilgilerin güvenliği için e, düzenli olarak yedek almak gerekiyor. E, şöyle düşünün, bir iş yerinde günlük e, yüzlerce kayıt giriliyor, satış yapılıyor veya işlem yapılıyor. Bu işlemlerin e, veri tabanında kaydedildiğini düşünürsek her gün düzenli olarak yedek almazsak e, herhangi bir bilgisayar arızası veya e, olağanüstü bir durum sonucunda bilgilerimizi kaybedebiliriz. Dolayısıyla e, düzenli yedek almak çok önemlidir veri tabanı işlemlerinde. Bu işlem de şu şekilde yapılıyor. Database üzerine, veri tabanımız üzerine sağ tuşa tıklıyoruz. Task bölümünden backup seçeneğiyle yedek alabiliyoruz. Benden nereye yedek alacağımı soruyor. Eğer değiştirmezsem şu adrese yedek alacak. Değiştirirsem remove diyerek yeni bir adres belirtebiliyorum. Örneğin şöyle yapacağım. Şu tilde klasörü içerisinde yedek alacağım. Şimdi, evet, yedekleme işlemi tamamlandı. Bakalım yedek dosyamın e, yerine. Evet, gördüğünüz gibi okul yedek dosyası arkadaşlar burada görünüyor. Yedek alma işlemi bu şekilde. Diyelim ki veri tabanımız silindi. Bunu nasıl geri yükleyeceğiz? Şu veri tabanını silelim. Delete diyelim. Mevcut bağlantıları da kapatarak silme işlemini gerçekleştirelim. <clears throat> Veri tabanımız silindi, kayboldu, bilgi kayboldu veya bilgisayar çalındı. Ne yapacağız? Veri tabanımızı geri yükleyeceğiz. Bunu yapmak için de database üzerine sağ tuşa tıklıyoruz. Daha önce aldığımız bir yedeği geri yükleyeceğiz. Yani restore database yapacağız. Evet, veri tabanımızı seçiyoruz. Kayıtlı olduğu dosyayı seçiyoruz device bölümünden. Add diyerek seçelim. Neredeydi? Tilde klasörün içerisindeydi galiba. Evet, okul yedek. Bunu bu şekilde arkadaşlar geri yükleyebiliyoruz. OK diyorum. Evet, veri tabanı başarıyla geri yüklendi mesajı geldi. Gördüğünüz gibi veri tabanımızı aldığımız yedekten geri yüklemiş olduk. İçerisindeki verilere de bakalım. Eklediğimiz tüm veriler burada kayıtlı arkadaşlar. Evet, veri tabanı oluşturma, kayıt ekleme, tablo ekleme gibi işlemleri anlattık. Ee, yedek alma ve geri yükleme işlemlerini de anlatmış olduk. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar.